Leziz Yemeklerim kanalına hoş geldiniz. Limonata tarifiyle sizlerleyiz. iki adet portakal ve bir adet limonu kesiyoruz. Limon ve portakalları buzluktan çıkarırsanız suyu daha iyi çıkar. Eğer buzluktan çıkaracaksanız kesmeye başlamadan önce on dakika dışarıda bekletmeniz gerekiyor. Daha kolay kesilebiliyor o şekilde. Kesmiş olduğumuz limon ve portakalları mutfak robotuna koyuyoruz. Üzerine bir bardak şeker ve bir bardak su ekliyoruz. Bu şekilde daha kolay oluyor çekmesi. Ardından püre kıvamına gelene kadar robotta çekiyoruz. Karışımımıza dört litre suyu ekliyoruz. Ardından karıştırıyoruz ve bir fiske limon tuzu ekliyoruz. Bu karışım en az yirmi dakika dinlenmeli ve arada karıştırmalıyız. İyice özleşmiş olan limonatamızı güzelce süzüyoruz. Soğuttuktan sonra da servis yapıyoruz. Afiyet olsun.